Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kış gelince örgü videolarına birazcık ağırlık veriyorum. Çok seviyorum çünkü. Ve bere videosundan sonra sizlerden o kadar güzel dönüşler aldım ki çok fazla mail ve mesaj aldım. İlk defa örgü ördüm hayatımda, senin sayende bere ördüm şeklinde. Çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz mutlu oldum. Ve sanırım aslında örgünün hani böyle zor kabul edilse de çok da zor bir şey olmadığını sizlere göstermiş oldum. Bugün de yine bir örgü projesiyle karşınızdayım. Bugünkü örgümüzü tığ ile yapacağız ve sizlere bir tablet kılıfı, bir de kahve tutacağı yapmayı göstereceğim. Ben iplerimi yine Hobium'dan sipariş ettim. Biliyorsunuz oradan sık sık alışveriş yapıyorum. Hobium şöyle bir güzellik yapmış ipler konusunda. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. İpleri artık paket halinde satın alabiliyorsunuz oradan ve böylece fiyatı çok daha indirimli geliyor. Sizlere de tavsiye ediyorum. Bugünkü modelimizin adı sık iğne. Ben daha önce de gösterdim bu modeli ama bugün tekrar göstereceğim. Videomu ilk kez izleyenler olabilir. Ve eğer siz de yapmaya karar verirseniz bu tablet kılıfı ve kahve tutacağını, yaptığınız ürünleri Love Hobium etiketiyle Instagram'da paylaşmayı unutmayın. O zaman hazırsanız hemen yapılışına geçebiliriz. Evet, ben bu projemiz için bu Yarn Art ve Gazal Baby ipleri kullandım. Bu iplerin %60 kadarı pamuk. Pamuklu olduğu için de tüylenme yapmıyor ve yumuşacık bir dokusu var. O yüzden sizlere de bu ipleri kullanmanızı tavsiye ediyorum. Evet, ben bu iplerimi örmek için 2,5 numara tığ kullanacağım. Zaten şöyle iplerin üzerindeki kağıtta genelde kaç numarayla örebileceğimiz yazar. Bakın şurada şişle 3-5 yazıyor. Yani 3 ya da 5 numara arası şişlerle örebilirmişiz. Tığ olarak da 2-4 yazıyor. O yüzden ben 2,5 numarayı tercih ettim. Evet, şimdi yapacak olduğumuz model sık iğne. Çok basit gerçekten. Hiç gözünüzü korkutmasın. Şimdi hemen şöyle gösteriyorum. Ben gri ipimi tercih ettim. Size yine küçük bir zincir sayısı üzerinden göstereceğim. Daha sonra gerçek boyutlarda yapacağız. Şu şekilde zincirimi çekiyorum.
Evet, sanırım şu yeterli olacaktır size göstermem için. Şimdi zincirimi çektim. Daha sonra şöyle yapıyorum. Bir sonraki deliğe tığımı batıyorum ve oradan ip alıp çıkıyorum. Bakın iki tane oldu. Bu iki tanesinden çıkacağım. Tığımın başına ip alıp hop ikisinden çıkıyorum. Bitti. Tüm yapacak olduğumuz işlem, tüm kılıfta bu. Deliğe batıyorum. İp alıp çıkıyorum. İki tane oldu. Şimdi bu ikisinden tığımın başına ip dolayarak aynı anda çıkıyorum. Ve bitti. Şimdi gördüğünüz gibi ilk başta böyle kıvrılabilir ama siz ördükçe o düzelecektir. O yüzden onu hiç dert etmeyin. Şimdi ilk sıram bitti. Şunu yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ters çeviriyorum. Daha sonra bakın şurada delik var. Şu deliğe batıyorum. Aynı işlemi yapıyorum. İp alıp çıktım. İkisinden çıkıyorum. Deliğe batıyorum. İp dolayarak ikisinden birden çıkıyorum. Evet arkadaşlar, bu sık iğnedir. Gördüğünüz gibi çok basit. Şimdi birazcık artıracağım ki modeli iyice görün diye. Evet, gördüğünüz gibi modelimiz arttı. Şöyle bir görüntü elde ettim. Gördüğünüz gibi burada böyle kare kare parçalar oluştu. Onları birazdan kanaviçe gibi işleyeceğiz. Evet, ben kılıfımı gerçek boyutlarda yaptım. Şimdi size bunun hakkında birazcık bilgi vermek istiyorum. Toplamda 60 zincirden başladım ben. Yani burada 60 kare var ve bunun toplam uzunluğu 58 santimetre. Şöyle ikiye katladığımda tablet kılıfı olarak kullanacağım biliyorsunuz. Şöyle ikiye katladığımda ise burada da 76 kare var toplamda. Peki neden kare olarak ölçü veriyorum? Çünkü üzerine şöyle bir tilki işleyeceğim. Bunu bir etamin kumaşı gibi düşüneceğim. Biliyorsunuz etamin kumaşında kareler vardır. Ben de bunu bir kanaviçe gibi işleyeceğim. Şöyle bir şablon çıkardım. Bunun linkini aşağıda bulabilirsiniz. Hadi bakalım şimdi kenardan uygun boşlukları bırakacağım. Bunu ortalayacağım ve işlemeye başlayacağım.
Evet, kılıfımı işlemeyi bitirdim gördüğünüz gibi. Tilki çok güzel oldu. Bir de şöyle küçük bir parça işledim. Aynı şekilde bunu 50 zincirden yaptım ben. Bunu da kahve tutacağı olarak kullanacağım. Çiçek şeklinde işledim. İkisinin şablonu da aşağıdaki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şimdi kılıfıma fermuar dikeceğim ve buna da lastik ve düğme ile kahve tutacağı haline getireceğim. Ve işlemimiz tam olacak. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi öncelikle fermuarımı kumaş yapıştırıcısıyla yapıştıracağım. Daha kolay dikmek için. Daha sonra üzerinden dikişliğe geçeceğim. Şöyle şu şekilde. Evet, ilk kısmını hem önce yapıştırdım, sonra diktim gördüğünüz gibi. Şimdi diğer kısmı da aynı şekilde yapacağım. Şöyle. Evet, fermuarımı dikmeyi bitirdim. Şimdi iki tarafını birleştireceğim ve kılıfım hazır olacak. Evet, dikme işlemini bitirdim. İki tarafından da birleştirdim. Şimdi şuradan şöyle fermuarımı keseceğim. Biraz daha da kısaltabilirsiniz ama ben böyle tutmayı tercih ediyorum. Şimdi tersini çeviriyorum. Şimdi bunun içine şöyle keçeden bir parça kestim. Bunu yerleştireceğim. Hem böyle daha düzgün duracak, sert duracak. Hem de bunu bir bölme olarak kullanabileceğim. Sadece tablet değil, kitabımı da koymak istiyorum çünkü içine.
Umarım yaptıklarımı beğenmişsinizdir. Umarım sizlere fikir vermiştir. Bu kanaviçe gibi işleme fikri bence çok güzel. Yastık kılıfı da çok güzel olabilir diye düşünüyorum. Ayrıca benden sık sık hediye fikri videosu istiyorsunuz. Aslında benim videolarımın çoğu teker teker hediye fikri niteliğinde. O yüzden bence bu yaptıklarımız çok güzel hediye de olur. Kullandığım ürünlerin linkini aşağıya bırakıyorum. Biliyorsunuz orada bulabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki projede görüşmek üzere. Hoşçakalın.